Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz. Minecraft hayatta kalmanın yeni bölümüyle karşınızdayız. Ayşe Reis'le birlikte kendimize şöyle ufak bir sığınak gibi bir şey yaptık yer altında. Hayatta kalabilmek için, geceyi rahat bir şekilde geçirebilmek için. Aşkım aşkım hoş geldin.
Hoş buldum aşkım aşkım. Bugün büyük gün. Bugün iyice lootlanmamız lazım aşkım. Bunun için de köylere keşife çıkmamız lazım ama daha köy bulamadık.
Vallahi köy bulamada gideceğiz şimdi, köyleri arayacağız arkadaşlar. Bu arada ben yatağımızı aldım ki yanıma herhangi bir sıkıntı çıkmasın. Gece mece olur yoldayken direkt ananı satayım. Ne oldu?
Ben korkma, çiçek ekerken yanlışlıkla sana vurmuş olabilirim.
Aşkım. Çiçek ekme şimdi. Dur burayı kapatalım da.
Yerimiz belli olsun.
Yerimiz belli olmasın. Ha, çiçeklerden yerimiz mezarlık gibi bir şey yaptım vallahi. Burası bizim mezarımız olacak gibi.
<laughs> Hadi yavrum ya, ben gidiyorum Allah aşkına. Karnım da aç, yemek alsaydık keşke biraz.
Yemek vallahi almadım. Hadi çıkak gidelim arkadaşlar. Burası bizim şimdilik idare edeceğimiz yer ama Ayşe Reis'i ben saraylarda yaşatacağım. Rahat olsun o.
Her oyun dediğin gibi bu oyunda sarayda yaşayacağız inşallah. Bu kez ama kendimiz... Şu ne lan?
Ayşe çürümüş et. Yiyebilirsin onu. Aa, at mı lan o?
Ben ne demek istedin sen şimdi? At!
Aşkım biz ata binebiliyor muyuz şimdi? De.
Binebiliyoruz bildiğim kadarıyla.
Aha vallahi bindim lan. Tasma mı takacağım ben buna?
<giggles> Eğer takmamız gerekiyor.
Dostum ben sana nasıl tasma takacağım? Allah! Ata vurdum. Atçık bir dur oğlum, bir dur.
Neyse buna vakit kaybetmeyelim. Bunun için buna semer takmamız lazım.
Atçık bir git bu semer ne gülüm ya. Hadi gidelim o zaman arkadaşlar, ata binemiyorsa köy aramaya. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de. Bu neymiş lan böyle? Aha. Ya şuradan bir şey aldım. Bal kabağı. Yiyebiliyor muyuz? Yenilmiyor.
Bal kabağını al yanına. Ben de şunu alayım.
Neyse lazım olabilir. Ercü'cüm köylere bulaşmayalım. Hırsızlık yapalım gidelim.
Ne demek bulaşmayalım?
Bence evlerine girelim gizli gizli.
Kılıcımı çektim.
Ya yazıktır, garibandır, günahtır, köylü milletin efendisidir. Köylere dokunmayalım.
Vallahi hiç eşyam yok. Kusura bakmasınlar. Dalacağım şimdi buraya.
Selamünaleyküm İlmi enişte. Ne yapıyorsun? Var mı toprakta mahsul? Elma, domates, biber, bu neymiş lan?
Aha, inekleri var.
Ağacı karpuz. Onu satayım, kaç tane karpuz buldum.
Burada bir tane amca var. Konuş bununla. Bu neymiş?
Ercü nereye gidiyorsun? Gel gel sen benim yanıma gel. Beraber her yeri beraber keşfedelim.
Ben de bir şey yapıyorum.
Ayşe vallahi adamın kapısını kırdım, içeri girdim. Yatağını alayım mı? Aha yatağını aldım. <laughs> Camını çerçevesini aldım vallahi adamın lan.
Ben de alacağım. Bekle.
Günahtır la o. Işığını da aldım.
Ya ben de şu karşıya girseydim.
Adamın evini yıktık la gülüm.
Ah, kedicikler. Bunları alalım lütfen.
Kedi mi? Ya gülüm biz kendimize bakamıyoruz.
Evet, iki tane kedi var.
Kediye nasıl bakacağız? Gözünü sevdiğim.
Of.
Ama gülüm sen tek başına gidiyorsun.
Ben de buraya dalıyorum.
Beklesene, beraber halledelim. Her yere beraber gidelim.
Aha, turuncu yatak var. Aldım bunu.
Abicim kusura bakmayın. Şimdi biz burada göz hakkıdır. Bahçenizde elma armut gördük. Ha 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 aynen.
Ayşo bak şu golem bu köyün koruyucusu. Buna vurduğumuz takdirde bizi var elek gibi ezer.
Tamam şimdi hangi eve dalacağız? Bir sıradan başlasaydık.
E sen beni takip etmiyor ki ama.
Ediyorum, yan taraftaki evine aldım eşyasını ben.
Oo burası kırılıyormuş. Spor aleti var lan.
Kazmayı mı alıyorsun sen eline?
Bu ne lan Ayşo? Vallahi bir şey aldım ha.
Meşaleleri de al.
Arkadaşlar buradan var ya biz fena loot yaparız ha.
Ne bulursan al. Ben hep yatak topluyorum.
<laughs> Ya yatağı ne yapacağız gülüm, yeter yeter.
<laughs>
Başkan evini yıkıyorum ama bana kızma.
Burası neymiş lan böyle?
Hakkını helal et. Biz doğal şartlarda hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Burada sandık buldum.
Yemin etsene. Nerede?
Gel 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 gel. Kapı açılmıyor o yüzden. Nasıl gireceğiz?
Oha bunun içinde var ya efsane şey vardır. Hadi lan.
Baltam yok mu benim?
Ne lan bu? Bu ne oğlum? Tohum var, meşale var. Ayşe kapat.
Yatağı al o zaman. Boş çıkma hiçbir yerden.
Miau. Ayşe yavru kedi Ayşe çabuk gel. Çabuk çabuk Ayşe.
Gördüm ben bunu. Ay.
<laughs>
Aşkım bunu alsana. Lütfen lütfen lütfen.
Oğlum gel bizim kedimiz o. Sana tasma takamıyor muyum? Zınk. Aa! Kediye vurdum yanlışlıkla. Tamam neyse gülüm boş ver, elimde kalacak şimdi.
Saman buldum, alayım.
Gülüm samanı al da bize acil bir şekilde ekmek lazım ya. Ben ekmeksiz karnımı doyuramıyorum biliyor musun? Bu ne lan böyle, lama mı? Aa!
Karpuz ye.
<laughs> Ayşe lama bana tükürdü Ayşe. Lan gel buraya, seni ben şimdi kesmez miyim?
<laughs>
Eşşoğlu eşek. Lama eti de güzel diyorlarmış. Terbiyesize bak ya.
Lama yeme aşkım. Sonra hep tükürürsün.
Suratıma balgam attı biliyor musun? Ayşe ikimiz şu goleme dalsak acaba ne yapar? Ananı satayım, ananı satayım. Ananı! Ayşe bütün eşyalarım gitti. Sakın gelme, sakın alma.
Alayım mı?
Ben geliyorum şimdi. Allah cezasını vermesin. Havada karardı.
Ama niye daldın ki?
Yataklar da orada kaldı. Biz yandık, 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 yandık. Biz var öldük, kesin öldük.
Hava çok karardı. Şimdi zombiler çıkacak. Ben ne yapacağım yalnız? Lan çıktı bile.
Ağzına hayra çıktı bile gülüm çıktı. Elimde tahta kılıç var hala ya. Yok. Taş kılıcı mı?
Ne tahta kılıcı? Taş kılıç.
Ulan yavru zombi saldırıyor sana. <laughs> Zombi tarafından öldürüldü.
Abi şaka mısın sen?
Yandık yine yandık ey şu. Yandık yine yandık ey şu. Aa demir golemi onların hepsini öldürüyor lan.
Yavrum.
Ey şu al lootunu hemen. Hatta buraya yatak kurup direkt yatalım mı, ne diyorsun?
Dur yatacağız, bekle lootumu alayım.
Ey şu yat, yat ben yattım. Çabuk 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 yat, ondan sonra lootunu al şu. Günaydın. Günaydın efendim. Zombiler gitti mi?
Günaydın aşkım.
Gitti.
Karpuzlarımı da alayım, gece görememişim.
Ey şu buraya gel acil. Vallahi burada bir tane sandık var. İnşallah içinden güzel bir şey çıkar. Buzdolabı mı bu ne? Aa ekmek buldum iki tane. Ne bu? Deri pantolon.
Aha.
Ver kardeşim. <laughs> Ey şu bir şey kalmadı.
Bize yok mu ya bir şey? Harbiden yok yavrum. Bu neymiş?
Artık bir pantolonum var. Dostum selamünaleyküm. Postacı postacı. Şeyden emekli maaşın yatmış biliyor musun? Ne var bunun içinde? Kömür mü?
Bu adam niye evinde duruyor? Burada bir şey var.
Başkan. Seni bir kapı adamın kendi evinden kovdu.
Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Çabuk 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 hayatım buraya gel.
<laughs> Geldim gülüm.
Bak bu adam kapıyı kapatmış bekliyor. Burada bir şey var.
Bir kıralım bakalım camının çerçevesini. Biz geldik mi de hala öyle durabilecek mi? Gir gülüm içeri dal.
Kapıyı aç.
Başkan kolay gelsin. Sen ne saklıyorsun burada?
Bu ne?
Bu bir şey değil ya, ben bundan bir sürü topladım.
Bu köy çok fakir bir köymüş ya.
Ulan oğlum siz bize bu kıyağı geçtiniz. Bizimle eşyalarınızı paylaştınız. Gerçi paylaşmadınız. Biz birazcık malınıza çökmüş gibi olduk ama ileride çok zengin olduğumuzda dostum hepinize ekmek getireceğim, su getireceğim. Bu köyün bütün altyapısını yapacağım. Ay şu arı buldum burada. Gel bakayım reis. Bal mı yapıyor lan bunlar?
Neredesin sen?
İlerledim bayağı bir ben. Bunu kırsak acaba bizi görürler mi? Vallahi bal buldum. Onunu da Ayşe arı soktu. Ayşe arı soktu.
Hı? Geliyorum.
Geri kaçıyorum ben.
Bal kabaklarının oradayım. Neredesin?
Vallahi beni kovalıyorlar. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geri geri geliyorum. Oo hala kovalıyorlar.
<laughs> Gel gel.
Bırakın lan peşimi. Mutant arılar sizi. Lama tükür oğlum lama. Lama tükür. Allah cezanı ve ananı satayım aşağı düştüm. Ayşe ben nasıl çıkacağım buradan?
Ulan nerede arı Allah aşkına neredesin?
Ben kaldım ki burada. Gülüm bize yorumlarında şey demiştir. O tekneye bir daha gidin. O teknede bir şeyler var. Harita mı? Yok efendime söyleyeyim sandık mı varmış? Ben hiç gitmek istemiyorum ama gidelim dersen gideriz.
Gidelim ama köpek balıkları var, ben korkuyorum.
Bir tane şöyle kendimize ocak yapalım kankiler. Ocak şart. Evimizde bir yemek pişmesin mi? Bir buharı tutmasın mi? Bir kuru fasulye pilav yemeyelim mi? Gözünüzü sevdikleri.
Yeme yavrum. Pirinci nereden buldun? Kuru fasulyeyi nereden buldun sen?
Haydi gülüm haydi let's go let's go, ne yapıyorsun?
Gel hadi.
Bir bakalım harbiden dedikleri doğru muymuş değil miymiş?
Aha ben de tekneye bindim.
Nasıl tekneyi? Sen tekneyi nereden buldun kız?
Ya burada köşede vardı.
Bence bizi trollediler gülüm.
Bence trollememişlerdir çünkü birçok kişi.
Oo!
Bak burada oda var.
Kop onunu satayım ama nefessiz kaldım, nefessiz kaldım. Yukarı çıkayım da ondan sonra bir daha gireyim. Oo sandık buldum. Bu ne lan böyle kağıt? Hazine haritası. Pusula. Şu ben bir şeyler aldım. Vallahi aldım, yukarıya çıkıyorum.
Ne?
Ne buldun? Öldün mü?
Öldüm öldüm. Sakın malzemelerimi alma, geliyorum.
Geçmiş olsun ben de öldüm. Geçmiş olsun ben de öldüm arkadaşlar. Haram zıkkım olmuşum.
Aha vallahi öldün.
Bana kazık fırlattı. Senin var ya senin.
<laughs>
Senin var ya senin. Bak ben neler yapacağım arkadaşlar. Şu an elim ayağım titriyor. Yemin ediyorum elim ayağım titriyor gülüm.
Sakin ol. Sen ne buldun orada bana söyle.
Hazine haritası buldum ve pusula buldum gülüm.
İşte o madenlerin yerini söyleyen harita o.
Sen ciddi misin Lo?
Evet öyle yazmışlar yorumlarda, ben okudum. Kankilerimiz bize bilgi vermiş. Ben yataklarımı da alayım da sana kalmaz. <laughs> İki tane de yatak aldım yanıma. Alma. <laughs> Yatağımı geri.
Ulan ben de iki tane aldım yatak. Bende 3 tane var lan şu anda. Tahta kürek almış ya. Artık taş devrine geçmiş de şu hala tahta kürek alıyor.
Onu yedek aldım. Yedek yana. <laughs>
Gelinci kalmış çiçek. Papatya almış. Aşağıda boğulmuş saldırı. Gel şimdi buraya gel. Gel de senin babanı bir döveyim gel. Gel eşşoğlu eşeğin oğlu senin gel.
Harita nerede?
Ben gidiyorum valla.
Gelsene bir şu tarafa gidelim gülüm.
Geliyorum.
Haritaya bir bakalım. Üstün harita tecrübeme dayanarak ben bakıp analiz yapacağım kankiler. Kapıdan geç, kapıdan.
Al bakalım.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ne lan bu? Nasıl bir harita?
O haritada ne olduğu yazıyormuş. Nerede olduğu madenlerin.
Gülüm burada hiçbir şey yazmıyor ki oğlum, bu harita okuyuşunu ben nasıl yapacağım? Ananı satayım, bana kim vurdu? Ya ben şimdi ne yapıyorsun hayatım, ne yapıyorsun?
Aşkım sen niye bu kadar korkuyorsun ya?
Şimdi bizim yönümüz buradayız. Burası şurası. Ya ne diyor ben şu hiçbir şey anlaşılmıyor lan bu haritada.
Aha bak buldum işte. Nasıl okunmuyor yavrum ya? Harita okumaktan var ya haberdarsın.
Ne? Nasıl okunuyormuş?
Bak şimdi burada çarpı işareti var ya. O çarpı işareti... Vurma.
Oradan zombi vuruyor sana.
Bir dakika nerede? Bak beni korkutma.
Ananı satayım.
Nerede zombi?
Ayşe canım bir. Kur'an'ıma ölürüm. Bak sana yemin ettim ölürüm. Oğlum benim canım niye dolmuyor ya? İlaç mı yapmamız gerekiyor arkadaşlar?
Tam yatak koy. Yatak koy şuraya uyuyalım artık.
E sen haritayı okudun. Ne diyor haritada?
Haritada diyor ki çarpı işaretine gidin diyor. Çarpı işaretinde maden var diyor.
Aynen. Anladım reis. Hadi gidelim. Ya zil yapmış ya. Aha. <laughs> Haritayı okuyorum diyor. Aha, kafayı yiyeceğim.
Ya boş durmuyoruz en azından. Hazine haritası diyor ya. Bu çarpıda işte hazine.
Ya hazine haritası.
Bu haritayı eline al.
Aldım.
Bak şimdi. En altta sol altta beyaz bir şey var görüyor musun?
Aa o biziz değil mi?
O sensin, hangi yöne dönersen o tarafa dönüyor. Ona göre o çarpı işaretine gideceğiz.
Tamam gel bakalım o zaman. Aferin kız sana. Bu tarafa doğru gideceğiz herhalde. Ama gittiğim zaman gittiğimi göstermiyor ki gülüm.
Neredesin sen? Nasıl göstermiyor?
Ya gülüm ilerliyoruz biz ama ilerlemiyor. Ben anlamadım ki sudan gideceğiz diyor şu anda bize.
O zaman sudan gidelim aşkım.
Ama ilerlemiyor reis, ilerlemiyor. Sorun da o ya.
A few moments later.
Arkadaşlar vallahi lanet olsun dedim. O kadar video izledim. O kadar baktım şu haritayı çözmenin yolunu bir türlü bulamadım oğlum. Git bak harbi döverim seni, zaten sinirliyim. Sabahtan beri bununla uğraşıyoruz kankiler. Allah cezanı vermesin senin. Şu benim canım çok az kaldı.
Ben karpuz yiyorum. Bak.
Afiyet olsun gülüm. Ben de yiyeyim bari. Kankiler haritanın nasıl yapıldığını, nasıl gidileceğini bilen varsa bize yazsın. Biz de yapalım diğer bölümde ama bu bölüm ben şuraya diyor ki madene indir beni. Hadi yine gülüm madene.
Aşkım ben madene inmenin yolunu buldum ama çok tehlikeli.
Hadi gidelim. Tehlike bizim göbek adımız be reis.
Emin misin? Ama öyle böyle değil.
Eminim eminim.
Ölürsek lootumuz gider.
Böyle mi?
Vurma.
<laughs>
Yavrum sen ne yapıyorsun?
Aşkım şaka yaptım şaka.
<laughs> Bak şimdi gel buraya.
Geldim. Ol canım gitti.
Şimdiden canın gittiyse buradan hiç düşme. Bak ben buradan şelale açtım görüyor musun?
Tamam şelaleye şu an tutunup aşağı mı ineceğim?
Ama şelalenin dışına çıkarsan yere çarpılırsın. Suyun içinden gitmen lazım.
Suyun içinden de gidersem gülüm boğulurum.
Boğulmazsın. Az dışarı çık tekrar git.
Yani yukarıdan biri bize ok atıyor.
Yavrum ölüyordum vazgeçti.
Tam ölmedik ölmedik ölmedik. Direkt suya atladığımız zaman problem kalmıyor.
Tamam.
Ayşo Reis'e helal olsun ya.
Çok iyiyiz. Ben bu şelaleyi yaptım. Nasıl?
Çok güzel yapmışsın da gülüm, oklar atıyorlar bize. Vallahi gel gel kaçak buradan.
Yavrum şuradan girmemiz lazım. Meşale var mı yanında?
Anasını satayım, burası neresi? Gülüm bunlar ne?
Yavrum çok fena şeyler bulacağız burada. Bilmiyorum.
Aa bu ne lan? Bir şey aldım. Aşkım şu karşı tarafa doğru. Ben duvar kursam, köprü yapsam yani köprünün üstünden gitsek olmaz mı?
Evet.
Bak mesela böyle.
Olur bak şu yuvarlağın içinden gidelim. Orada bir şey var ya kesin.
O zaman şu tepeye tırmanıyoruz karanlığa.
Hadi aşkım hadi.
Macera başlıyor kankiler de. Ben bunu böyle düzgün koyabilirsem tabii.
Lan!
Çabuk gel. Ay işte ananı satayım, bütün her şey gitti Ayşo.
Senin ben
Ayşo bütün her şey gitti Ayşo.
Biz yandık. Biz yandık yine yandık.
Arkadaşlar şu anda öyle bir sinirli, gergin bir oyuncuyum ki şimdi diyeceğim o zombilere de, babalarına da, tüm ailelerini aşağıda var ya elek gibi edeceğim gülüm. Ben gidiyorum, tutma beni.
Önce temizleyelim onları, sonra biz oradan geçelim, yoksa bizi geçirmeyecek bunlar.
Yani şu aşağı tam düşüyormuş gibi yap, sonra suya gir, tamam mı? Ölmüyorsun öyle. Ben yaptım, hızlı hızlı indim yani, uğraşma öyle fazla.
Yavrum ölmekten korkuyorum.
Sen rahat ol ya. Şu an yanlış mağaraya mı girdim ben?
Tamam ölmedim.
Bizim gireceğimiz mağara burasıydı. Öldüğümüz yer de burasıydı. Şu suya kadar kendimizi atmamız gerekiyor. Gel benimle, beni takip et sen. Düşmeden ama sakın. Kalkıştığımız maceraya bakın ya arkadaşlar.
Bunu da bizden başka deli yapmaz zaten.
Gel sen beni takip et. Ben güzel bir yol yapıyorum burada.
Biz zaten ilk baştan niye böyle bir şey yapmadık ki aşkım biz?
Ama biz aşağı inmeyecektik ki, bizim karşıya gitmemiz gerekiyordu.
Karşıya da çıkardık aşağıdan otomatikmen. Ama oha, aşağıya.
Allah! Gülüm buraya gelirken biraz dikkatli gel.
Buraya ben gelemem ki.
Ben alayım mı eşyaları? Ama senin de var değil mi eşyaların?
Al hepsini. Var da kazmalarım var. Öyle başka eşyam yok.
Oh oh oh. Bunlar neymiş ya böyle? Şu an var ya madenin göbeğindeyiz ama lavlar var.
Tamam ben iniyorum. Ben kaza kaza iniyorum. Bence öyle çıkabiliriz.
Gülüm ben yukarıya doğru tırmanıyorum. Beklesem. Elmas mı lan o?
Tamam ben geldim bile bak.
Neyse. Şimdi bu oyunda en değerli maden ne işiyor sen biliyorsun.
Elmas. Hem de kırmızı elmas.
Ananı satayım. Burada bir şey var lan. Mantar mı bu? Mantar buldum reis. İyi aç kalmayız burada.
Yemekler de sende.
Meşale almamışız ki biz yanımıza. Bana saldırıyor. Gel gel. Sırt o seni.
Ben kaza kaza gideceğim yavrum. Kaza kaza aşağı düşürüyor.
Allah. Oradan da buraya.
Bak kaza kaza git. Kaza kaza git. Hiç uğraşma.
Öyle mi diyorsun? Çok mantıklı.
Evet. Direkt aşağı iniyorsun.
Daha derinlere dalıyoruz.
Nasıl düştün?
Ayşe Hoca kazdığın yere dikkat etmen gerekiyormuş. Anladın mı hayatım? Ya ben başlarım böyle oyuna ya. Bu ne madenciymiş bizim neyimiz? Sen Zonguldak'ta doğdun büyüdün diye gülüm herhalde seviyorsun bu madeni.
Ben severim tabii. Beni burada yalnız bırakma aşkım. Ne olur gel.
Allah tamam çok güzel atladım.
Kömür de al bari gitmişken.
Vallahi almadım. Direkt geldim bile gülüm. Hızlı hızlı geldim. Korkudan nasıl geldiğimi bilmiyorum ki. Oğlum yol nereden de? Onu satayım, bunlar kim?
Bak. Ne oluyor?
Arkadaşlar ben yabancı değilim. Bana bulaşmayın. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Yardıma da gelemem. Ben yolu bulamam ki.
Aa vallahi suya daldım. Benim eşyalarım burada mı?
Aha buradasın.
Aa bunların hepsi benim eşyam değil mi? Çok güzel, çok güzel.
Geldin bile sen ne ara geldin?
Hızlı geldim gülüm. Hızlı ve öfkeli geblo. Eşşoğlu eşek örümcekler arkamdan düşüyor.
<laughs>
Anasını bak ötüyor biri. Ulan ölün lan. Aha bu gitti. Ya şu ben bayağı derine daldım bu arada. Ölmem iyi mi oldu ya benim?
Ben gelmeye çalışıyorum. Hala kömür bulamadım. O kadar kazıyorum.
Aa bu kim? Başka sen kimsin? Yolunu mu şaşırdın? Onu satayım. Lan sen kimsin? Oğlum ölsene.
Aşkım beni korkutma.
Ay şu canım var ya, bir kaldı yine. Abi ben nasıl bir macera yaşıyorum ya?
Tamam. Geliyorum. Geldim geldim.
Sen gelene kadar gülüyorum. Sen gelene kadar. Arkadaşlar Ayşe'de bir mağaraya dalalım dedik. Buradan bir şeyler buluruz belki. Gülüm ben bir meşale yakıyorum koyuyorum ha.
Koy aşkım da şu yukarı bir çıkalım artık yeter ya. Kaybolduk resmen.
Bak bak arkadaşlar şurada bir tane eşşoğlu eşek var. Bize bakıyordu. Aa gitmiş lan güzel. Bakır mı? Demirmiş. Ya kardeş bize demir lazım değil. Elmas lazım. Altın lazım.
Ben yukarı çıkıyorum aşkım.
Nasıl çıkacağım? Gidiyor muyuz?
Buradan taş koya koya çıkacağım ben. Yok, yoksa kaybolacağız.
O zaman arkadaşlar ben de bu taraftan çıkayım. Belki yukarıda bir şeyler buluruz ya.
Benim meşalem yok.
Artık ben yandan sana şöyle bir kapı açacağım gülüm bak. Selam aleyküm.
Aleykümselam aşkım.
<laughs> Belki tepeye doğru çıkarken bir şeyler buluruz kankiler. Ne diyorsunuz? Gülüm hava karardı mı bana söyle.
Hava karardı.
Harbi mi?
Evet.
Ben hemen sana bir yol açacağım bekle.
Çok korkuyorum.
Aydınlatayım mı karanlığını? Zınk.
Neredeyim? Ha sen oradaymışsın. Tamam. Benim burası niye böyle kapandı?
Hadi çık çık. Nasıl ya? Bak canım gitti ya.
Abicim bu ne?
Reis ne yapıyorsun ya? Oo sana yardıma geliyorum, benim canım gidiyor.
Allah aşkına sen benim üstüme şey kapatıyorsun ki.
Nasıl ya?
Sen beni daha gömüyorsun. Gömüldüm. Kapkaranlık.
<laughs> Şu çıktıkça ben kapatıyormuşum.
Ama aşkım sen yemin ederim yolu da kapattın. Şu an kapkaranlık.
Ya gülüm sen yan tarafından çıkacaktın. Ben o taraftan çıkacaktım.
Ama yavrum ben şu an simsiyahım. Kurtar beni şuradan.
Kafan duvara çarpıyor. Dur kırayım da oraya. Kafana çarpmasın.
<laughs> Kırıversene aşkım.
Hadi gel. Bak gülüm bana bak şimdi. Bana bak. Oradaki boşluğu doldurmanın bir anlamı yok ki.
Bakın.
Bak ben buradan çıkacağım, sen o hizadan çıkacaksın. Hadi görüşürüz.
Ben öyle çıkamıyorum. Ya dur gitme. Karanlık oldu, karanlık oldu, karanlık oldu. Vallahi karanlık oldu aşkım.
Ya gülüm benimle matrak mı geçiyorsun? Meşaleleri kır o zaman.
Meşale yok ki.
Ya bir tane güzel değerli bir maden bulamadık gülüm. Nasıl olacak?
Ben bir sürü bir şey buldum da ne olduğunu bilmiyorum. Gidince bakacağız.
Şunu da alalım. Keşke kendi mağaramızdan kazsaydık ya.
Harbiden keşke öyle bir şey yapsaydık ama çok geç. Ben buraya kadar geldim. Sen neredesin?
Gülüm ben çıktım da bu tarafa gelme. Bu taraftan gel. Allah kaç tane vardı zombi orada.
Ben de buradan geliyorum. Aa, ok attı.
Yes. Atar gülüm.
Eşşoğlu beş kulak.
Atar yani. Niye atmasın? Öldün mü?
Öldüm. Bütün lootumu alsana.
Ben şu bütün lootunu alıyorum. Ben seni buradan çıkarıyorum. İnşallah yani alacağımı aldım. Arkadaşlar kaç. Kaç. Bu mağara.
Gün ışığı gibisi yok. Yemin ederim gün ışığı gibisi yok.
Bu maden bize göre demiş. Hatta ben şöyle altıma koyayım şunları. Hızlı hızlı çekeyim, atma. Atma. Anlasın öldürecek.
Aşkım. Seni nasıl kurtaracağım ben buradan doğru?
Gülüm beni kurtarma, boş ver. Ben geliyorum.
<laughs> Oğlum ne elimize attıysak elimizde kaldı bugün ya.
Oo böyle çıkabilir miyiz arkadaşlar? Vallahi billahi ya. Bugün ne kadar verimsiz bir gün oldu Minecraft'ta. Kankiler bize anlatın işte, oyunu öğretin. Bizim o hazineyi bulmamız gerekiyor.
Kankiler harbiden bize şu harita nasıl oluyor onu da bir öğretin ya. Yavrum bizim harita bozuk olabilir mi?
Olabilir. Kankiler bu bölüm dediğimiz gibi hazine haritası bulduk ama hazineyi nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Bize öğretin yorumlarda. Yapacak bir şey yok. Birazcık bakır bulduk. Birazcık ne bulduk? Demir bulduk. Ham demir nerede? Burada. Ham demiri de bu arada sanıyorsam şurada kömür atacağız. Ve demiri buraya koyacağız. Külçe demire mi dönüşecek? Öyle bir şey olacaktı herhalde. Bak bak bak. Bir demir kılıç yapalım, videoyu bitirelim. Ne diyorsun reis?
Yapalım bence de.
Demir kılıç, balta, demir efendime söyleyeyim kazma yaparsak daha iyi olur. Ay.
Şu anda ben bir sürü şey yaptım burada. Koyuyorum buraya.
Yeni tarifin kilidi açıldı. Gülüm var ya, sen fırıncı başı olacaksın ha, haberin olsun da.
<laughs> Bak ben buraya bir sürü kazmalar, kürekler yaptım. Çünkü hepsi gitmişti.
Ayşe'cim hazırsak ben şöyle demir kılıç artık hanemize hayırlı uğurlu olsun.
Bir tane yaptım benim.
O zaman aşkıma da bir tane demir kılıç yapıyorum. Gülüm al, ilk sen eline giy. Hala eline tahta kılıç var. Bak bak demir çağındayız artık. Ayşo al aşkım.
Ver onu bana. Bu ne oğlum?
Bunu da ben buraya koyayım. Bakayım Ayşo senin canın gidecek mi?
Aşkım vurma, gidiyor gidiyor.
<laughs> Bütün tahtalar düştü.
Aşkım ama.
Neyse kankiler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bize bilmediklerimizi öğretin. Daha fazla Minecraft videoları istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman aşkım aşkım.
Demir kılıcım nerede? O zaman kankiler bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.